Merhaba, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Soğanlı yumurta yapacağız. Bunun için malzememiz 3 tane yumurta kullanacağım ben. 3 yumurtaya 3 büyük soğan kullanıyorum. Eğer isterseniz tulum peyniri ilave edebilirsiniz. Kendi isteğinize göre bunu çeşnilendirebilirsiniz. Ben tulum peyniri kullanacağım. Maydanoz koyabilirsiniz ya da başka bir şeyler, baharatlar ekleyebilirsiniz. Şimdi önce soğanlarımızı doğruyoruz. Soğan doğrama şekli çok önemli değil. İstediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Ben küp küp doğrayacağım. Soğanlı yumurtanın püf noktası bana göre, yani ben öyle seviyorum ve öyle yapıyorum. Uzun süre pişiriyorum soğanları, kızartıyorum. Başta bir harlı ateşe alıyorum. Sonra altını kısıyorum. Yarım saat kadar sürüyor. Çok kısık ateşte. Soğanlar iyice ölüyor, karamelize oluyor. Soğanın o tatlı, güzel tadı ön plana çıkıyor. Evet, soğanları doğradım, tavaya aldım. Şimdi ocağın altını açıyorum. Başta bir harlı ateş kullanıyorum. Şöyle yağımı da gezdirdim. Soğanların çabuk ölmesi için şöyle kafi miktar tuz da ekliyorum. Tavamız iyice ısınana kadar hızlı ateşte kalıyorum. Çünkü soğanların sulanmaması da gerekiyor. Önce bir hızlı ateşte soğanlarımızı çevireceğiz. Sonra kısık ateşte uzun süre pişireceğiz. Baştan en başında kısık ateş pişirirsek soğanlarımız sulanacak. İstediğimiz etkiyi yakalayamayacağız. Şimdi hızlı ateşteyim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi hiç sulanmıyor. Bu bir 5 dakika bu şekilde hızlı ateşte soğanımı kavurdum. Sürekli de yanmaması için ya da hızlı kavrulmaması için sürekli de karıştırıyoruz hızlı ateşteyken. Gördüğünüz gibi artık hiç suyu kalmadı. Şu anda kısacağım.
En kısıkta uzun süre pişireceğiz bunu. Tamamen yumuşayıp eriyene kadar ve pembeleşene kadar. Ya bunun püf noktası çok uzun süre pişirip tamamen soğanları eritmek. Gördüğünüz gibi soğanlarımız yavaş yavaş erimeye başladı. Biraz daha yarım saat oldu. Bir 5-10 dakika daha kalması gerekiyor. Bu arada tabii soğan eğer yağlı istemezseniz biraz yağını aldırabilirsiniz. Bu kadar bol soğanı kavurmak için biraz yağ fazla kullanmak gerekiyor. Görüyorsunuz soğanlarımız iyice öldüler. Biraz daha bekleyeceğim. Ne kadar çok beklersek o kadar güzel oluyor. Bu arada yumurtalarımızı çırpacağız. İyice çırpmamız gerekiyor yumurtaları. Evet, soğanlarımızı 10 dakika kadar hızlı ateşte kavurmuştuk. Suyunu aldırttık. 35 dakikadır da kısık ateşte kavruluyor. Şimdi altını açacağım. İyice çırpmış olduğum yumurtayı iyice kızsın. Yavaşça. Üstüne tulum peyniri kullanıyorum. Başka alternatifler de kullanabilirsiniz. Maydanoz gibi, dereotu gibi. Evet, soğanlı yumurtamız hazır durumda. Servise alıyorum.